CİTOMEN'İN kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda BİM'e gideceğiz ve şoka gideceğiz. Orada aldığımız ürünü tadımını yapacağız. Mesela çiğ köfte diyelim. Büyük ihtimalle de onu yapacağım. Çünkü bakalım hele BİM'de yeni ürün gelmişse yeni ürünleri karşılaştıracağım. Yeni ürün gelmemişse büyük ihtimalle çiğ köfteleri alıp karşılaştıracağım. Tadı hangisi güzel veya soslu, sossuz, lavaşı, onları hepsini size göstereceğim. Belki aramızda almak isteyip de bu videoyu izleyip belki kararlarını etkilemiş oluruz. O yüzden şimdi BİM'e doğru yürüyorum. Geçtiğimde size tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi içeri geçiyoruz. Kamerayı arka kamera çevirip oradan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kısacası bunları size göstermek istiyorum. Hala eski ürünler, yeni ürünler geldiğini düşünmüyorum. Bunlar da burası. Hemen çiğ köfteyi bulup çıkalım. Şoka gidelim sonra oradan. Evet arkadaşlar, yeni bulduk ve alıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu aldıktan sonra şimdi bir suyu alıp çıkacağız. Hemen su reyonu da burada. Alalım bir tane 1,5 litrelik. Evet arkadaşlar, aldık. Şimdi bunları suyu eve bırakıp ve çiğ köfteyi de eve bıraktıktan sonra şeye geçelim. Bu sefer şoka geçeceğiz. Şoktan da alacağız. Sonra tekrar eve geçip evde tadımı yapacağız. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hangi ürünlerin tadmasını istiyorsanız arkadaşlar yorum kısmında yazabilirsiniz. Ona göre BİM A101 şok karşılaştırmalarını yapmayı düşünüyorum. O yüzden tatlı olur veya yeni ürün gelen ürünlerden de söylerseniz gidip ürün tadımını yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bu arada eve geldik. Hemen zile basıyoruz. Ve geçiyoruz, bırakıyoruz bunu. Evet arkadaşlar, onları eve bıraktık ve şimdi şoka doğru gidiyoruz. Hemen burada dönüşte şok karşımıza çıkacak. Oraya geçince şey yapmaya karar verdim arkadaşlar. BİM'de çiğ köfte aldım, sonradan değiştirdim. Dedim acaba tatlı şeyle kıyaslasak mı? Vazgeçtim, geriye iade etmek istemedim çiğ köfteyi. Şimdi şokta tatlı çeşitlerine bakmayı tercih ediyorum. Maksat bu sefer kıyaslama olmayacak ama böyle tadım gibi bir şey olacak. Yani denemek isteyen arkadaşlara tavsiye vermek için. Ve şimdi gördüğünüz gibi şok geldi ve geçelim şimdi içeri. Evet arkadaşlar, revani aldık. Onu deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar, revani almaya karar verdim. Biraz zorlandım şahsen. Revani'yi yanlış anlasam hiç yemediysem ilk defa yiyorum. O da sizlerle birlikte sizlere göstereceğim. Tadını size zaten beğenip beğenmediğimi size söylerim. Artık size kalmış bir şey. Gidip de alırsınız. Tadına bakar mısınız? O size bileceğiniz bir şey. Ve şimdi yine tekrar eve gidip bu sefer çiğ köfte ile bunu tadımına başlayacağız. Ve evde görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar böyle bir tarz videoyu ilk defa çekiyorum. Devamını gelmek istiyorsanız zaten videonun başında dediğim gibi like atmanız ve abone olmanız ve yorumlar kısmında tattırmak istediğiniz ürünleri yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, geldik, aldık zaten bunları. Şimdi yemek yedik, dolaba kattım çünkü kamerayı durdurduk. Yemek yedikten sonra tatlı daha gidiyor ya, iyi gittiği için biraz beklemek kararı aldım. Şimdi bunları açacağız da ambalajları çok sağlam yapmışlar. Bunu dışarıda yemek isteyen biri acaba nasıl açıyordur? Merak ediyorum. Çünkü elle açılmayacak kadar çok zor. Ben bıçakla açacağım. Hemen açıyorum. Sizlere tadının zaten nasıl olduğunu size söyleyeceğim. Şerbeti, diğer şeyleri hepsini size göstereceğim arkadaşlar. Kamerayı da istersen yaklaştırayım. Yaklaştırırken daha yemeden önce nasıl kıvamı nasıl hepsini size gösterelim arkadaşlar. Hemen şimdi video kameramızı alalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Belki şu an ne kadar belli olur bilmiyorum ama hemen bir kesip dilimini size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dilimini kestim şu an. Artık kıvama göre görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok şireli, yağlı yani. Belki bundan şeker hastalığı olanlar yemese daha iyi olur. Çünkü tansiyonu kalkabilir yine de. Şimdi bunun tadına bakacağız ve sonra çiğ köfteye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, hemen direkt yiyelim. Şu an kaşık getirmeyi unuttuğum için bıçakla yemek zorundayım. Yoğun bir limon kokusu var. Yani limon tadı da geliyor, kokusu da geliyor. Bence çok güzel ama şu an tabağın altında yani şiresi çok fazla. Yani benim tansiyonu olan bunları yemese, şekeri olanlar yemese daha iyi olur. Çünkü veya yiyebilirsiniz fazla yememek şartıyla. Çünkü gerçekten rahatsız edebilir bir porsiyon çünkü baksanıza çok şireli ya, ben bile yemekten rahatsız olurum yani. Yani bak.
Bakın artık pahalılığından anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Artık nasıl bir şey olduğunu. Ve şimdi burayı kapatıp şimdi çiğ köftemize geçelim. Evet arkadaşlar, şu an açtık bunu. Şimdi hemen bakalım içinden nasıl yapmışlar. Kaç tane lavaş kullanmışlar. Hepsine bakalım. Şimdi açacağım. Kamerayı durdurup açıyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar, içini açtık. Şu kalınlıkta çiğ köfte var. Bundan hepsini zaten bir de şundan iki tanesini birleştirirseniz bu kadar uzunlukta arkadaşlar. Lavaş da zaten bir katlıyı iki katlı yapmışlar. İki katlıdan sarmışlar böyle ve zaten yanında da sosu var zaten. Bildiğiniz gibi. Tadı olarak şu beğenmedim çünkü biliyorsun niçin. Mesela aç olsanız ancak geçin yiyin. Çünkü tavsiye vermiyorum BİM'in çiğ köftesini. A101'in şokun çiğ köftesini tatmadım. Aranızda tadanlar varsa yorum kısmında yazabilirler tadı nasıl olduğunu. Şu an çünkü BİM'in şeyi hiç güzel değil yani, kıvamı güzel değil bir kere. Tadı kıvamı güzel olmayan bir yemekten tadı nasıl güzel olmasını bekleyemeyiz arkadaşlar. Kısacası bu kadardı videomuz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sıradaki tatmak istediğim ürünleri yazmayı unutmayın yorumlar kısmına. Görüşmek üzere.